Ama balıkları kesiyor bak. Tavayı burası. Baba cam cam. Kalabalıklanma ya. Evet.
Abi Allah bereket etsin.
Şeyler yapacağız dedenin balonu.
Buyur abi.
Karınlara da bunlara geçelim.
Hayırlı günler.
Sağ olun. Babam hamsi hangisi olsun? Yüzlükten mi seksenlikten mi? Hamsi. Aşık Karadeniz. yetmiş iki baba. Baba. Tamam. Hadi Osman. Ben geliyorum. Hay Osman.
Bırak Allah aşkına ya.
Helal olsun.
Yanıma gel. Ya bu bize evinde mangal yapıyor. Hatırlıyor musun? On beş sene önce.
Hemen hepsi toparla ya. Çekemiyorsun ha. Hepsi abi.
Balık sattık. Sen, seni aradık biz. Salih var duman işte.
yüz lira. üç yüz lira. Ya, üç yüz lira. Hadi abi bitsin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ee, balık pazarında bugün balık çeşitlerimiz bir hayli yoğun. Hamsi, sardalya, istavrit, palamut, çupra, levrek, barbun, kefal, tekir bütün balıklarımız bulunmakta. Ee, hamsinin kulağına kar suyu kaçtı mı? Kar artık kış gelmeye başladı. Nasip olsa bu hafta içinde kar suyu da kaçacak. Ee, bir de şöyle bir ayrıntıya dikkat çekmek gerekiyor. Ee, şimdi televizyon diyorlar ki hamsi elli lira. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi iyi balık her zaman için iyidir. Geçen e, elli liraya balık getirdik. İnan olsun bir kiloda satamadık ama yüz liralık balık kuyrukta satılıyor. Çünkü ufak balık bizim burada revaç görmüyor. Televizyonda çekildiği gibi değil. İşte televizyonda elli yetmiş lira diyor ama iyi balık olmuyor. Ee, malum kışlar inşallah hava şartları biraz daha karla birlikte balık çeşitleri de bolaracak. İnşallah biraz daha ucuzlasa daha güzel olacak. Sardalya yetmiş lira, istavrit yetmiş lira. E, hamsi yüz lira var, seksen lira var, boy boy. Palamut tane olarak var, yüze var tanesi, elli liraya var çeşit çeşit. Uskumru var yüz lira, çupra levrek iki yüz lira. E, tabii alabalık var yüz elliye var, yüz liraya var, çeşit çeşit. Yani barbun tekir iki yüz lira falan. Yani bu şekilde fiyatlar her gün güncellenmekte. E, bir de balığın fiyatı gününe göre. Denizde fırtına oldu balık biraz daha Pahalı oluyor çünkü hava şartlarından dolayı az çıkıyor. Hava şartları düzgün olduğunda biraz daha ucuzluyor. Tabii bunu da hava şartlarına doğru uyguluyoruz. Tavşan halkımız e, gayet balığı genelde haftada bir gün iki gün balığı tüketiyor. Yani memnunuz. Çünkü balık sağlıktır. En doğal besinlerden biri balık. Bilhassa çocuklarımıza gelişim döneminde balık giderelim. Balık her zaman için sağlıktır. Sen istesen kılçıksız kapamam da var. Kılçıksız kapamam da var. Sardalya da var. Kapama hepsinden güzel olur abi kılçıksız.